Merhabalar, ben Seher Sari Özden Anaokulu'ndan, Mavi Boncuklar sınıfından Zehra Demir'in öğrencisi olan Gönül Haşlamacı'nın annesiyim, Süheyla Haşlamacı. Sizlere Benim için Herkes El Ele projesinden bahsetmek istiyorum. İlk önce bu proje için öğretmenimize çok ama çok teşekkür ediyorum. Eline, emeğine, yüreğine sağlık diliyorum. Bu proje sayesinde kızımla çok farklı hatıralarımız oluştu. Çok güzel duygular yaşadık. Çok mutlu olduk. Projemiz 4 aşamadan oluşuyor. Birinci aşamasında hanım elinden etkinlikler vardı. Ben de oradaydım. Sınıfta yavrularımla birlikte turşu yaptım. Turşu yapım aşamasını çocuklarla yaşamak harikaydı. Kızımın yaptığı turşuyu yemek duygusu tarifsizdi zaten. İkinci aşamasında da Güçlü Eller sınıfta babalarımız vardı. Burada görev babalarımıza düşüyordu. Babalarımız sınıfta mesleklerini tanıttılar, masallar okudular, hikayeler anlattılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üçüncü aşamasında da hayatımıza koronavirüs girdi. Pandemi süreci başladı. Üçüncü aşamamız da bu arada farklı bir öğretmenden öğreniyorum etkinliğiydi. Öğretmenimiz evimize misafir oldu. Bu 3 aylık süreçte evimize ilk gelen misafirler videolarıyla birlikte öğretmenlerimizdi. İyi ki varlardı. Çok kaliteli zaman geçirmemize yardımcı oldular. Kızımın farklı bir öğretmeni gördüğü zaman tepkisi harikaydı. Öğretmenimin arkadaşı öğretmenim diye bahsediyordu hepsinden. Dördüncü aşamamızda da arkadaşımdan öğreniyorum etkinliğimiz vardı. Bu aşamada kızım kodlamalı saklambaç yaptı. Arkadaşlarına videoyu çekti. Bu videoyu çekerken çok güzel duygular yaşadı. Kendini ben öğretmeniniz Gönül Haşlamacı diye tanıtıyordu. Onun öğretmen olduğunu hissettim. O günleri gözümde canlandırdım. Bu duyguları yaşadım. Öğretmenimize çok ama çok teşekkür ediyorum. Harika bir projeydi. Kızımla birlikte bu projede bulunmaktan onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Zehra Demir, sizi çok ama çok seviyorum.